Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak badem ağacı hakkında konuşacağız. Badem ağacı nedir, nerelerde yetişir, istekleri nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Badem ağacı, Gülgiller familyasına ait, Akdeniz iklimine özgü bir ağaç türüdür. Badem ağacının bazı önemli özellikleri şunlardır. Boyut, ortalama 4-8 metre, ancak bazı türleri 12 metreye kadar ulaşabilir. Yapraklar, düzgün oval, kenarları dişli, açık yeşil renktedir. Çiçekler, beyaz veya pembe renkte, genellikle ilkbaharın sonlarında açar. Meyve, yeşil, sert ve tüylü bir kabuk içinde badem çekirdeklerini içerir. İklim, kuraklığa dayanıklı, Akdeniz iklimine uygundur. Toprak, kireçli toprakları sever. Verim, 3-5 yıl sonra meyve vermeye başlar, her yıl meyve verir. Hasat, Ağustos-Eylül aylarında yapılır. Faydaları, protein, lif, E vitamini ve mineraller bakımından zengindir. Badem ağacı nerelerde yetişir? Akdeniz iklimine özgü bir ağaç türüdür. Bu nedenle yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı bölgelerde yetişir. Türkiye'de badem ağacının yetiştirildiği bazı önemli bölgeler şunlardır. Akdeniz bölgesi, Türkiye'de badem ağacı yetiştiriciliğinin en yoğun olduğu bölgedir. Özellikle Antalya, Muğla, Mersin, Adana ve Hatay illerinde badem yetiştiriciliği yaygındır. Ege bölgesi, Ege bölgesi de badem yetiştiriciliği için önemli bir bölgedir. Özellikle İzmir, Aydın ve Manisa illerinde badem yetiştiriciliği yapılmaktadır. Marmara bölgesinde badem yetiştiriciliği daha az yaygındır. Ancak Bursa ve Balıkesir illerinde badem yetiştirilmektedir. İç Anadolu bölgesinde badem yetiştiriciliği oldukça sınırlıdır. Ancak Konya ve Kayseri illerinde badem yetiştirilmektedir. Badem ağacı, kireçli toprakları sever. Bu nedenle badem yetiştiriciliği yapılan bölgelerde genellikle kireçli topraklar bulunur. Badem ağacı, kuraklığa dayanıklı bir ağaçtır. Bu nedenle sulama imkanı olmayan bölgelerde de badem yetiştirilebilir. Badem ağaçları genellikle Ocak ve Mart ayları arasında çiçek açar. Ancak bu durum bulunduğunuz yere ve iklime bağlı olarak değişebilir. Daha sıcak bölgelerde badem ağaçları Aralık ayında bile çiçek açabilir. Daha soğuk bölgelerde ise çiçeklenme Mart ayına kadar gecikebilir. Badem ağacı çiçekleri beyaz veya pembe renktedir ve hoş bir kokuya sahiptir. Çiçekler küçük ve tek başlarına veya küçük gruplar halinde açar. Badem ağaçlarının çiçek açması, baharın gelişinin bir işaretidir. Bu nedenle badem çiçekleri birçok kültürde bir kutlama ve güzellik sembolüdür. Badem ağacı çiçeklerinin açmasını etkileyen bazı faktörler şunlardır. Sıcaklık, badem ağaçları çiçek açmak için belirli bir miktarda soğuğa ihtiyaç duyar. Bu nedenle kış aylarında yeterince soğuk olmayan bölgelerde badem ağaçları çiçek açmayabilir. Yağış, badem ağaçlarının çiçek açması için yeterli yağışa ihtiyacı vardır. Kurak bölgelerde badem ağaçları çiçek açmayabilir veya meyve vermeyebilir.
Güneş ışığı, badem ağaçlarının çiçek açması için bol güneş ışığına ihtiyacı vardır. Güneş ışığı alan badem ağaçları daha fazla çiçek açar ve daha fazla meyve verir. Badem ağacının verimini etkileyen birçok faktör vardır. Bunlardan en önemlileri şunlardır. İklim. Sıcaklık, badem ağaçları, kışın soğuk ve yazın sıcak iklimleri tercih eder. Soğuklama ihtiyacı, çeşide göre değişmekle birlikte, genel olarak 700-800 saattir. Yaz aylarında ise yüksek sıcaklıklara 30-35 dereceye dayanıklıdır. Yağış, badem ağaçları kuraklığa dayanıklı ağaçlardır. Yıllık 400-600 mm yağış yeterli olmaktadır. Fazla yağış, mantar hastalıklarına ve dalların kurumasına neden olabilir. Toprak. Derinlik, badem ağaçları, köklerini derinlere yayabildiği için derin ve drenajı iyi olan toprakları tercih eder. pH, badem ağaçları, 6-8 pH aralığında olan toprakları tercih eder. Fidan kalitesi, fidanların sağlıklı ve aşılanmış olması önemlidir. Bakım, budama, ağacın şeklini düzenlemek, güneş ışığından faydalanmasını sağlamak ve verimini artırmak için önemlidir. Gübreleme, badem ağaçları, azot, fosfor ve potasyum gibi besin maddelerine ihtiyaç duyar. Gübreleme, toprak analizine göre yapılmalıdır. Sulama, badem ağaçları kuraklığa dayanıklı ağaçlar olmakla birlikte, özellikle meyve oluşumu ve gelişme döneminde sulamaya ihtiyaç duyar. Hastalık ve zararlılarla mücadele, badem ağaçları bazı hastalıklara ve zararlılara karşı hassastır. Bu hastalık ve zararlılarla mücadele için gerekli önlemler alınmalıdır. Diğer faktörler. Arıcılık, arılar badem ağaçlarının tozlaşmasında önemli rol oynar. Bu nedenle, badem bahçelerine arı kovanları yerleştirilmesi verimi artırır. Yabancı otlar, badem ağaçlarının besin ve su maddelerini alarak verimini düşürür. Bu nedenle, yabancı otlarla mücadele yapılmalıdır. Badem ağacının verimini artırmak için bu faktörlerin dikkate alınması ve gerekli önlemlerin alınması önemlidir. Ki badem ağacında görülen hastalık ve zararlılar nelerdir gelin hep birlikte inceleyelim. Badem ağaçları birçok hastalığa ve zararlıya karşı hassastır. En yaygın görülen bazı hastalıklar ve zararlılar şunlardır. Hastalıklar. Badem monilyası, bu hastalık, badem çiçeklerinde ve meyvelerinde kahverengi lekeler oluşmasına neden olur. Lekeler zamanla büyür ve meyvelerin çürümesine neden olur. Badem antraknozu, bu hastalık, badem yapraklarında, dallarında ve meyvelerinde koyu renkli lekeler oluşmasına neden olur. Lekeler zamanla büyür ve dalların kurumasına, meyvelerin ise dökülmesine neden olur. Kök çürüklüğü, bu hastalık, badem ağaçlarının köklerini çürütmesine neden olur. Hastalıklı ağaçlarda yaprak sararması, solgunluk ve verim düşüklüğü görülür. Badem yaprak biti, bu zararlı, badem yapraklarının öz suyuyla beslenir.
Yapraklarda sararma, kıvrılma ve dökülme gibi belirtilere neden olur. Badem güvesi, bu zararlı, badem meyvelerinin içine girerek beslenir. Meyvelerin kurtlanmasına ve dökülmesine neden olur. Bu hastalıklarla uygun fungusitler kullanılarak mücadele edilebilir. Zararlılar. Badem yaprak deleni, bu zararlı, badem yapraklarını deler ve yuvalar açar. Yapraklarda sararma, kıvrılma ve dökülme gibi belirtilere neden olur. Badem iç kurdu, bu zararlı, badem meyvelerinin içine girerek beslenir. Meyvelerin kurtlanmasına ve dökülmesine neden olur. Badem kabuklu biti, bu zararlı, badem dallarında ve gövdesinde kabuklanmalara neden olur. Ağaçların zayıflamasına ve verim düşüklüğüne neden olur. Bu hastalıklarla uygun insektisitler kullanılarak mücadele edilebilir. Bitki bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, www.optimumpeyzaj.com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, 0533 283 47 31 ve 0532 711 50 19 nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.